Diğerleri Orik Banko. İki tane de sırtımız var. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 2 sırt, 14. 2 orik, pardon, 2 yenice. Bir daha yenice var. 10 tanesi orik banko. Bilginiz olsun. 10 tanesi orik banko. Diğerleri de diğer takımlar. Soracağım sonra. 50. Beyler bilginiz olsun. Evet. 20 olsa 320 yapar. Evet. 450. Fiyat var mı bunlara? 16 tane. 150 liralık sırtlar içinde. 100 liralık bangolar içinde. 100 liralık evet yeniceler içinde. Yanında da 10 tane promosyon orik bango hediye. Hepsine 450 dedim, ne gelir? Var mı 400 lira? Hepsine 420'si var, 420'si var. Bir 20 daha bulursam kardeşe satacağım. Evet, söz ağızdan çıkıyor, dönmeyeceğiz abi. Son 20. Son 20 Caner kardeşimizin kuşlara. 5-5-10 olur abi, sıkıntı yok. Evet, şu kardeş oluyor. Evet. 420'deyim. 5 geldi Ersin'den, 25, son 15. Son 15 gidiyor. Var mı beyler? Nedim abiden 5 geldi ocaktan 400. Evet. 430 oldu son 10 lira. Sat geldi İbo'dan, teşekkür ederim. 440'a ihale. Kuşların hepsi toplu gitti, masa 20. 30 lira bedava. 30 lira bedava. Haydi. 300 var mı? 300. Hepsine 300 var. 11 tane Mardin. 300 lira. Evet. 300 lira var mı arkadaşlar? Bir daha kampanya. Tamam abi, Bahattin abi de 400'ü varmış. Bunlar çekilişteymiş. Koydum. Tamam bak. Ay Bahattin abim benim be. Nelere imza atıyorsun be. Evet. Evet. Beyler şu sarı var. Buyurun sarı maskalar. Fiyat var mı? Fiyat. Kart 5 liraymış beyler, bilginiz olsun. Bu da dahil mi? Bu da içinde. Bu da içinde. At bunu da ön tarafa abi. Verin bunu da ön tarafa. 11 kelebek, bir Isparta. 330 lira. 330 lira. Evet. Var mı? 11 kelebek, bir Isparta. Fiyat var mı? 11 tane. 330 lira. 30 lira beyler. Hadi bakalım. Sade karabaşı da içinde, çaparı da içinde, balı da içinde, mavi şeşi de içinde. Hepsi böyle.
Fiyat ne gelir topluya? Fiyat ne gelir? Fiyat var mı? 12 tane. Abi yok mu bir şey? Kelebek versiyonu. 11 artı 1. 12 tane. 11 kelebek, bir tane Isparta. Evet. Akhisar'a, Manisa'ya gitsen bilet parası bile değil olsun. Gidiş geliş. Hepsine 300 lira var. Hepsi için bir yardımcı olalım. Ersin arkadaşlarımız oluyor. Onlar da herkese destek veriyor. Ersinler daha. 50 lira daha verdi takviye. Evet. 70 lira bize var. Seviyor. 250'ye gitti. 250 300 diyor, herkes geri vites. Var mı 150 13 tane? Var mı 150? 13 tane 150 lira. 13 tane 150. Evet, fiyat verin. Fiyat verin. Evet beyler. Uzun uzun yol kuşları da var içinde. Çakmaklı postalar, mavi postalar, beyaz Alman, sakladık. Evet, çikolata dipler var. Çok uygun. Macirlere 30'ar lira var mı? Dördüne 120 var mı? İki macir, iki Bursa. Dördüne 120. Evet, fiyat var mı kuşlar arkadaşlar? 4 tane böyle 120 lira sordum. İki macir, iki Bursa fiyat ne gelir? Ne gelir? Evet.